Kim milletvekili olur olamaz onu gördük. Bunların sahip olduğu haklar dokunulmazlık. Bunu da gördük. Artık ne yapalım? Şu milletvekilini bir sona erdirelim. Şimdi milletvekilini sona erdiren haller. Bir, ölüm. Milletvekili hakkı hakkın rahmetine kavuşursa ne olur? Milletvekilliği sona ermiş olur. İki, Cumhurbaşkanı seçilme. Dikkat edin, burada tuzağınız şudur. Cumhurbaşkanlığı adaylıkla ne olmaz? Milletvekilliği düşmez. Sınavda tuzağınız bu olacaktır. Buraya çok dikkat edeceksiniz. Diyeceksiniz ki adaylıkla ne olmaz? Milletvekilliği düşmez. Ne zaman ki Cumhurbaşkanı seçilecek olur o milletvekili, o zaman ne olacak? Milletvekilliği sona ermiş olacak. 3. Mazbatanın iptali. Mazbata sizin milletvekili olduğunuzu gösteren belgedir. Örneğin ne demiştim işte? Siirt seçimleri vakti zamanında iptal edildiğinde ne oldu? Jet Fadıl'ın ne iptal oldu? Böylece mazbatası iptal olmuş oldu ve milletvekili de sona ermiş oldu. Kimler milletvekili olurdu? Baktığınızda TC vatandaşı olacaktı. Peki artık TC vatandaşı değilse, vatandaşlıktan çıktıysa ne olamayacak? Milletvekilliği artık sona ermiş olacak. Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ya da bakan olarak atandığında 2017'den itibaren artık böyle bir şey var. Çünkü aynı anda 2017'ye kadar şu mümkündü parlamenter sistemde ki genelde de öyleydi. Meclisten ne oluyordu? Milletvekilleri arasından ne geliyordu? Bakanlar geliyordu. Artık o devir bitti. O yüzden artık bakan ya da cumhurbaşkanı yardımcısı olarak o milletvekili atanacak olursa neyini kaybedecek? Milletvekilliğini kaybedecek. Ve son nedeniniz neymiş? Milletvekilinin düşmesi ve düşürülmesi. Şimdi demek ki şunu görelim mi? Milletvekilinin düşmesi, düşürülmesi neymiş? Sonuçta bir sona erme nedenidir. Milletvekilliğini düşürense kendi içinde neler var? Ayrı nedenler var. Nasıl nedenler dediğinizde, düşüren nedenler dediğinizde baktığınızda meclis kararıyla düşme ve yargı kararıyla düşme. Şimdi meclis kararıyla düşme dendiğinde bir neymiş? Bir istifanın kabulü. O zaman dikkat edin. Milletvekilinin tek başına istifası bir sonuç doğurmaz. Milletvekilinin tek başına istifası bir sonuç doğurmaz. O istifanın ne olması lazım? Meclis tarafından kabul görmesi lazım. Tamam. Meclis bu istifayı kabul ettiğinde oylama yapacak. O kadar oylama yaptı. Oylama sonucunda çıktı mı? Tamam, o zaman yallah diye ne yapacağız? Söylemiş olacağız. İkincisi, bağdaşmaz işlerde ısrar. Şimdi burada durun. Şimdi bakın. Video ders notları kitaplarınız elinizde. Orada zaten bunlar yazıyor. Aha burada da var. Kendiniz başka bir kaynak kullanıyorsanız onda da yazıyor. Geçtim her şeyi, mutlaka neyiniz olacak dedim. Anayasanız olacak. Herkes ne yapacak? Anayasayı kullanacak diye söylüyorum. Şimdi bakın. Burada esas derdim şu. Bunların hiçbiri değil aslında. Öncelikle derdim şu. Milletvekilleri ticari faaliyette bulunabilir mi? Milletvekilleri ticari faaliyette bulunamaz diyorsunuz ve geçmiş olsun. İşte bunu dediğiniz anda bitiyorsunuz. Ya anlamıyorum. Şu maddenin içerisindeki bu fıkranın uzunluğundan dolayı mıdır? Yoksa başka bir şey mi gidiyor? Niye bu bu kadar zor oluyor? Ya da aklınız nerede takılıyor? Ya da nasıl yönlendiriliyorsunuz? Onu da bilemiyorum bazen. Ya Allah aşkına sadece şunu düşünün. Geçin her şeyi. Tamam mı? Şunu düşünün.
Aşağıdakilerden hangisini yapar yapamaz, milletvekili olur olmaz derken orada ticari faaliyette bulunma. Milletvekilleri ticari faaliyette bulunur mu? La bulunuyorlar zaten. Ya Allah aşkına bunların gemicikleri yok mu? Hı? Baktığınızda fabrikaları yok mu? Bizde işte ne bileyim Ticaret Bakanı vardı hatırlarsınız pandemi döneminde. Meğersem neyi varmış? Şirketi varmış. Şirketinden Ticaret Bakanlığı'na satım yapmış bilmem ne pandemi dönemi bir de diye. Değil mi? İşte eski bakan, eski milletvekili, sigorta şirketi var. Değil mi? Söylüyordu zaten. Ya bunları sırf böyle aklınıza gelsin diye söylüyorum. Ya Allah aşkına bunlar zaten ne yapıyorlar? Ticari faaliyette bulunuyorlar. Milletvekillerinin zaten esasen kendi gelirleri var ve bu tip işlerden var. Daha öncesinde milletvekili olmadan dahi neleri var zaten bunların birçoğunun kendi ticari faaliyetleri var. Milletvekilleri ticari faaliyette bulunur. Benim burada esas derdim o. Anayasaya göre gene de anayasada bileceğiniz şey şu. Anayasa diyor ki arkadaş diyor, sen diyor bazı işleri yapamazsın. Çünkü diyor bu milletvekilliğiyle, milletvekilliği sıfatınla ne yapmaz? Bağdaşmaz diyor. İşte bunları da söylüyor. Diyor ki bak ne diyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri devletin ve diğer kamu tüzel kişilerinde ve bunlara bağlı kuruluşlarda devletin veya diğer kamu tüzel kişilerin doğrudan doğruya veya dolaylı olarak katıldığı teşebbüs ve ortaklıklarda özel gelir kaynakları ve özel imkanları kanunla sağlanmış kamu yararına çalışan derneklerin ve devletten yardım sağlayan ve vergi muafiyeti olan vakıfların, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, sendikalar ve bunların üst kuruluşlarının ve katıldıkları teşebbüs veya ortaklıkların yönetim ve denetim kurullarında görev alamaz, vekili olamaz. Herhangi bir taahhüt işini doğrudan veya dolaylı olarak kabul edemez. Temsilcilik, hakemlik yapamaz. A da diyor ki bak ne yapamazsın? Sen bunu, bunu, bunu yapamazsın. Yürütme erki diyor. Yürütme erki ne yapamaz diyor? Seni şu şekilde ne yapamaz diyor? Görevlendiremez diye söylüyor. Diyor mu burada ticari faaliyette bulunamaz diye? Var mı öyle bir şey? Yok. Çünkü yok zaten. O yüzden burada derdim şu. Bağdaşmaz işlerde ısrar etmek milletvekilliğini düşüren bir nedendir. Ama öncelikle diyeceksiniz ki arkadaş ticari faaliyette bulunması bağdaşmaz bir iş değildir. Milletvekili anayasanın saydığı bu bağdaşmaz işleri yapmakta ısrar edecek olursa milletvekili milletvekilliği düşürülebilir. Hangi tür oylamayla düşürülebilir? Ona birazdan geleceğim ama şimdi söylemiş olayım yine de. Gizli oylamayla ne olur? Düşürülebilir. Tamam. Devamında devamsızlık. Milletvekili düşüren nedenlere bakıyoruz. Meclis kararıyla bir istifa kabulü, iki bağdaşmaz işlerde ısrar, 3 milletvekilinin devamsızlığı. Milletvekili herhangi bir özrü olmadan meclis çalışmalarına izinsiz veya özürsüz olarak bir ayda toplam 5 birleşim. Birleşim meclis sabah açıldı akşam kapandı gibi düşünebilirsiniz. Bir ayda toplam 5 birleşim meclis çalışmalarına katılmayan milletvekili milletvekilliği devamsızlık nedeniyle düşürülebilir. Şimdi burada önemli olan şey şu. Devamsızlık nedeniyle milletvekilliği düşürülecekse gereken çoğunluk ne? Gereken çoğunluk anında salt çoğunluk. Bunu hatırlayın. Gene ben aslında öncesinde bir söylemiştim.
Nerede söylemiştim? Gene çoğunluk tiplerinde, çoğunluk türlerinde söylemiştim. Dikkat edin diye. Çünkü 301 üye tam sayısının salt çoğunluğu ama aslında o da bir nitelikli çoğunluktur. Bir çoğunluk ya basittir dedim size ya da aslında özeldir. Ama daha rahat ezberleyebilmek adına üye tam sayısının saltı olanları 301'leri ayrı ezberleyin. 360'ları 400'leri de ayrı ezberleyin diye söylemiş oldum. Yani şunu görün. Milletvekilinin milletvekilliğini düşürürken devamsızlık nedeniyle düşürüyorsan ya diyor ki devamsızlıktan diyor kolay kolay bırakmayayım ben bunu diyor. Yani devamsızlıktan bırakmayacaksın arkadaş. Devamsızlıktan bırakmamaya çalışacaksın. Çok kaşınmayacak. Çok kaşındığında da artık yapacak bir şey yok. İşte o kaşınma neymiş? Üye tam sayısının salt çoğunluğu. Bağdaşmaz işlerde ısrarda ne varmış ama orada? Orada gizli. Bağdaşmayan işler zaten nasıl olur? Gizli olur. Belki aklınıza böyle kalır. Tamam. Bağdaşmaz işlerde ısrar ederse milletvekili düşürecekse o zaman nasıl bir oylamaymış? Gizli oylamaymış. Ama devamsızlıkta ne varmış? Devamsızlıkta salt çoğunluk var. Bunların ikisini ne yapmayacaksınız? Birbirine karıştırmayacaksınız. Bir de bakın burada ne var? Yargı kararıyla düşme var. Olay ne? Olay şu. Hatırlayın. Kimler ne oy kullanabilir, ne siyasi parti üyesi olabilir, ne de milletvekili olabilirdi. Akıl hastası, kısıtlı ve kamu haklarından men edilenler bu üçünde ne yapamayacaklardı? Yapamayacaklardı. Peki milletvekili olmaya engel bir suçtan senin sabıkan varsa sen milletvekili olabiliyor muydun? Hayır. Peki ya bir adam milletvekili olduktan sonra Alzheimer olursa, böyle artık gel gitli olursa, ne yaptığının farkına varmaz olursa ve kısıtlanırsa işte ne olacak? Ne olacak? Artık milletvekili ne olacak? Düşecek. Ya da adam milletvekili. Adamın dokunulmazlığı var. Meclis bunun dokunulmazlığını kaldırdı, yargılandı ve kaçakçılıktan ceza aldı. Ana, kaçakçılık nasıl bir suç? Milletvekili seçilmeye engel bir suç. Ceza derken kesinleşmesinden bahsediyorum tepki. Ne olacak? Kesin hüküm olacak. İşte milletvekili seçilmeye engel suç ya da cezadan kesin hüküm giyecek olursa gene ne olacak? Milletvekilliği düşecek. Ne zaman düşecek? Yargı kararını nerede bildirecekler? Nerede okuyacaklar? Hatırlayın. Mecliste ne yapacaklar? Yargı kararını okuyacaklar ve bitecek. Şimdi şunu da hatırlayın. Neyi hatırlayacaksınız? Milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması ve milletvekilliğinin düşürülmesi kararlarına karşı kaç gün içinde nereye başvuruluyordu? Nereye? Hatırlayın. 7 gün içinde nereye başvurulur? Anayasa Mahkemesi'ne. Anayasa Mahkemesi kaç gün içinde kararını verirdi? 15 gün içinde kararını verirdi. Ben size parlamento kararlarını anlattığım yerde parlamento kararı nedir, kanun nedir, meclisten ya kanun çıkar ya da ne çıkar, parlamento kararı çıkar dediğim yerde neden bahsettik? Bundan bahsettik. İşte hatırlayın, eğer ki bu şekilde milletvekili milletvekilliği düşürülürse bu milletvekili Nereye gidebilecek? Nereye? Anayasa Mahkemesi'ne. Kaç gün içinde? 7. Anayasa Mahkemesi kaç günde kararını verecek? 15. Dikkat edin. 7-15 sadece burada var. Niye? Meclisin kararına karşı gidiyorsunuz. Burada kararı veren kim? Yargı. Nereye gideceksin? La bir yere gidemezsin. Yargı adama terörist demiş. Yargıtay onamış. Sen daha ne yapacaksın burada? Yargıtay kalkıp bu adam hırsızdır demiş. Onanmış. Daha yapabileceğin bir şey var mı? Yok. Adam kesinleşmiş. Bu adam kısıtlanmış. Adam artık terelelli olmuş bu adam. Artık onanmış, kesinleşmiş. Daha da bunun neyi olmaz? Baktığınızda bir başvuru yeri olmaz. O zaman dikkat edin, sınavda özellikle kaymakamlık, hakimlik için söylüyorum bunu. Çok şey olur, eleyici olur. Tüm düşme nedenlerine karşı Anayasa Mahkemesi'ne gidilir derse hepsine karşı yanlış. Meclisin verdiği kararlara karşı nereye gidilebilir? Baktığınızda meclisin verdiği kararlara karşı Anayasa Mahkemesi'ne gidilebilir. Zaten sınav açısından, hukuk sınavları açısından özellikle hiçbir, tüm gibi mutlaklık belirten ifadelere dikkat edin. İstisnası olduğunda zaten ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Tamam. Bunlara dikkat edin. Sadece, ancak filan bunları gördüğünüzde birazcık ne yapın? Dikkat edin. Şimdi ancak bununla olur diyor. Ancak onunla olmuyorsa o zaman ne olacak? Mesela ancak kanunla yapılır. Ancak kanunla yapılan, ancak kanunla yapılan bir şey değilse işte o yüzden mutlaklık belirten ifadeleri ne yapın? Sınav açısından dikkat edin. Böylece milletvekilliğinin sona erdiren halleri de ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Tekrar ediyorum. Dikkat edin. Milletvekili ticari faaliyette bulunurlar. Milletvekilinin istifası yeterli değil. Meclis ne yapacakmış, bunu kabul edecekmiş. Bağdaşmaz işlerde ısrar. Bağdaşmayan işler genelde zaten gizli olur deyin. Gizli oylama. Devamsızlıkta da kolay kolay devamsızlıktan bırakmayacaksın arkadaş deyip orada neymiş? Üye tam sayısının salt çoğunluğu olacak.